Özellikle tıpta çaresi, modern tıpta çaresi olmayan konular, bizim bildiğimiz kadarıyla ve bize gelen geri dönüşlerle, hashimoto çok ciddi evet. bir problem. Hashimoto için ne söyleyebilirsiniz? Yani hashimoto sebebi aynı nedir? Ben söylemesi faydalı olur. Tiroid bezlerinin enfeksiyon olma hali. Yani tabii hipertroidlerde daha çok görülüyor bu. Ama enfeksiyon olma hali yani enfekse olduğu zaman aşı artık tamam yani düzelmesi zor bir hastalık olarak kabul ediliyor. Aynı romatoid artrit için söyleyeceğim şeyler onun için de geçerli. Yani oraya yerleşen enfeksiyonel işte bakteriler orada enfeksiyon yaratıyor ve artık oraya vücudun hiçbir koruma lezyonu ulaşamıyor. E, kronik hale geldiği için direnç kazandığı için e, antibiyotikler etki etmiyor. Aynı şekilde kurkumin ve bentolit kullanarak Hashimoto'sunu yenen bir sürü de insan var. O nedenle Hashimoto'su olanlar muhakkak ilk önce kurkun ve benztun kullanıp e, yavaş yavaş kullandığı ilaçları da azaltsınlar. Yani e, bir bir buçuk iki aylık süredir bu. E, i̇laçlar azaldığında e, tahliller, analizler e, görülecekti ki aşımato e, Hashimoto'da düzenebilen bir hastalık.